Kolay gelsin arkadaşlar. Teşkilat mensubuyum. Korkut Sönmezay'ı almaya geldim.
Ha yaşa. Biz de ne yapacağız diye kara kara düşünüyorduk.
Durum analizi alayım.
Vallahi analizlik bir durum yok. Her şey ortada. Zanlıyı teslim etmiyor.
Anlaşıldı. Korkut Bey çok yakın mesai arkadaşımdır. Haksız yere kimseye zarar vermez. Ancak şu anda çok ağır bir travmatik duygu çatışması yaşıyor.
Ben ikna etmeye çalıştım ama pek dinlemedi.
Müsaade ederseniz bir de ben deneyeyim.
Tabii buyurun.
Karın. Yüzü gerçekten melek gibiydi.
Bu ev senin evin olsun ister misin?
İsterim.
Şimdi bir kere daha ve açıkça soruyorum. Bir ömür boyu eşim olur musun? Benimle evlenir misin?
Evet.
İntikam ha. İntikam. Lan intikam için gül gibi kız harcamaya değer miydi lan? Al sana intikam.
Bundan sonrası bende. Korkut.
Senin ne işin var burada?
Seni büyük bir yanlıştan döndürmeye geldim.
Yaklaşma!
Bırak o silahı. Bak, Sena'nın ölümüne hepimiz çok üzüldük. Fakat acımızı dindirmenin yolu bu değil.
Tek adım daha atarsan çekerim tetiği.
Gerçekten öldürmek isteseydin çoktan öldürürdün bu adamı.
Bana analiz yapmayı bırak.
Yanlış mıyım? Senin için bu adamı öldürmek saniyelik bir iş.
Evet saniyelik. Çünkü öldürmeden önce acı çeksin istedim.
Bence öldürmek istemediğin için eylemini erteledin.
Öyle mi? Şimdi sana asıl eğilimimi göstereyim.
Korkut, Sena'nın gözlerine baktığın son anı düşün. Sena'yı düşün.
Aklımdan çıkmıyor ki. Sena'nın bakışları bir an olsun gözümün önünden gitmiyor.
Sor ona. Madem gözlerinin önünden gitmiyor, sor.
Neyi sorayım Uzay? Neyi sorayım?
Bu adi, namussuz, şerefsiz adamı öldürmemi istiyor musun diye sor.
Aa! Niye yapıyorsun bunu bana? Delirtmek mi istiyorsun lan beni?
Bu kalleş herifi senin için öldüreceğim. Ve bir ömür hapislerde sürüneceğim ama yine de öldüreceğim. İster misin? Bunu senin için yapmamı ister misin diye sor. Sena ne diyecek çok merak ediyorum.
Neyini sorayım Uzay, neyini? Sena artık yok.
Korkut, ona baktığın son anı hatırla. Ne derdi Sena? Evet, öcümü al. Benim için onu öldür mü derdi?
Koş koş giriyoruz koş.
Her şey yolunda. Boşa sıktı.
Geçin. Geçmiş olsun birader. Doğru olanı yaptın. Böylece zanlıyı bize teslim etmiş oldunuz. Raporuma da buna göre nokta koyacağım.
Teşekkür ederim komiserim. Sağduyunuz, sabrınız, soğukkanlılığınız için sayenizde kurumumuzun önemli bir personeli kurtuldu. Aynı zamanda kalleş bir katil adalete teslim edildi.
Rica ederim. Olay yeri incelemeyi çağırın. Hemen gelsinler.
Sena yapma derdi. Öldürme derdi Korkut. Adalete teslim et derdi.
Korkut, savcılık ifadeni isteyecektir. Bu yaptığın, sonra Gündüz davasına doğrudan ilişkili durumun.
Ne olacaksa olsun. Yeter ki adalet yerini bulsun. Her şey ortada zaten.
Gidelim kardeş.
Gidelim.